Merhaba arkadaşlar, ben Yunus Emre. Bugün sizlere e, Minecraft'ta mod yapmayı göstereceğim. Modu indirip kurmasını. E, hadi göstereyim. Önce tarayıcıya giriyoruz. Minecraft. Benim sürümüm bir nokta yedi nokta iki. E, modları diye girelim. İstediğiniz bir siteye girin. Ben buradan bakıyorum. İşte iyi bir mod indirelim. Evet, bakıyorum. Mesela bu. Bunu seçiyoruz. Evet, gördüğünüz gibi. Burada bir sürümleri gösteriyor zaten. Benimki bir nokta yedi nokta iki. Buna tıklıyorum. Evet, burada indir seçeneği var. Ona tıklıyorum. Ha. Reklam varmış, pardon. Hadi. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi indir. Ben tıklıyorum. Evet, gördüğünüz gibi indi. Şimdi indi ve kurulumu göstereceğim. Çalıştıra gelmek için başlata basılı tutup R'ye tıklarsanız çıkar. Buraya yüzde işareti A P P data appdata, yani bir yüzde işareti daha koyuyoruz. Enter. Nokta Minecraft çıkıyor gördüğünüz gibi. Tıklıyoruz. Mod klasörü yoksa şu sağ tık yeni buradan klasörü seçebiliyorsunuz. Adını mods koyun. Sonra söyleyecek. Görüyorsunuz. Evet. Buradan klasörü de gösteriyoruz. Yani karşıdan yüklemelere geliyoruz. Bunu alıyoruz böyle. Nerede? Heh. Mods klasörünü atıyoruz. Bitti. Bu kadar. Ee, hadi bir de test edelim. Ee, şu kapatayım o zaman. Girelim Minecraft'ımıza. Bu arada tabi bundan önce bir Forge yüklemeniz de lazım. Forge'siz modlar çalışmaz. Yani oraya da dikkat edin. Bu arada indirdiğiniz şeyler genelde Java olsun. Yani ben şimdi bu ne lan? Her neyse biz play diyelim. E, Java'lı dosyayı direkt atıyoruz. Ben hani WinRAR'lı bilmem ne dosyalar var. Onları pek bilmiyorum. Onlar galiba bin dosyaları için uyumlu. Bende de bin dosyası yok. İşte bin dosyası olmadan böyle kuruluyor. Hadi. Evet, açıldı. Açılıyor daha doğrusu.
Hadi be. Evet. Mojang. Hadi. Evet. Gördüğünüz gibi modumuz olmuş ama biz yine de girelim. Yeni dünya yaratıcı olsun. Dümdüze başlayalım işte. Dünya yükleniyor. Dünya dönüştürülüyor. Evet. <coughs> Çok pis hastayım ya. Evet. Şu anda aç. A, a, açtı mı? Açtı sanırım. Evet, açtı. Gördüğünüz gibi gelmiş. Evet, mod gelmiş. Şuraya tıklıyorum. Evet, burada modlarımız var. Modla gelen şeylerimiz var, özür dilerim. Gördüğünüz gibi. Oha. Oha. Aha, altı, yedi. Bu ne lapis lazuli mi bu? beş, altı. beş. Aha bak, bu lapis lazuliymiş. yedi, sekiz. Oo. Evet, gördüğünüz gibi böyle. Evet arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın. Hoşça